Rüyada noter görmek. Rüyada noter görmek, yapılan işlerde onay almak ve yöneticilerin, patronların gözüne girmek suretiyle terfi etmenin habercisidir. Bazen de bir devlet dairesinde bir imza demektir. Bir avukatlık, valilik işiniz olur. Bu anlamda tasdiklenen, onaylanan, güzel bir yola giden bir mana taşır. Bazen de rüyada noter görmek, akrabalardan alacağınız mirasın habercisidir. Akrabalarla bir araya geleceğinizin habercisidir. Mevcut malları paylaşmanın işaretidir. Bazen de noter görmek, devlet makamlarında görev almak yahut resmi sınavlara girmek, hayatını değiştirmek, mülakatlarda etkileyici konuşmalar yapmak, insanların güvenini kazanarak yaşamak demektir. Rüyada notere gitmek, kurulan bir ortaklıkta kişinin sürekli şüpheye düşeceğine ve haksızlığa uğramaya yorulur. Aile içinde miras veya mal yüzünden çıkacak tartışmaların kavgaya dönüşerek kırıcı bir hal alacağını ve aile büyüklerine gönül koyulacağını, kişinin kendi başının çaresine bakacağına delalettir. Rüyada notere gitmek bazen de nikah kıymak manasına geldiği gibi parasal konularda yapılacak her türlü paylaşımı, mal değiş tokuşunu yahut eldeki bir taşınmaz malın satılacağını da ifade eder. Sıkıntıya girmeden edinilen mala ve paraya da yorumlanır. Rüyada kendinizi noter olarak görürseniz, hak dağıtmak, herkese adil olmak için elinden geleni yapmak ve örnek kişi olmak demektir. Noter olan kişiler gerçek yaşamlarında insanların sorunlarını çözecek mevkilerde bulunurlar veya kamuya yarar sağlayan önemli işlerde görev alırlar. Yaşamını adalet için harcayan, sorumluluklardan kaçmayan, insanlara el uzatmaktan çekinmeyen yüce gönüllü biri olmaya da işaret eder. Rüyada noter görmenin psikolojik yorumu, rüya sahibinin onaylanmaya ve insanlardan kendisini motive edici cümleler duymaya olan ihtiyacını da belirtir. Küçük yaşlarda yaptıkları sürekli eleştirilen kimselerin yetişkinliklerinde insanlara güven duymakta zorlandıklarına ve sürekli kendilerden daha fazlasını isteyen kişilere karşı öfke biriktirdiklerine de tabir edilir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.